Oh my god. Hocam uçuyorsunuz.
Ana otel. Otele çarpacağım. Bozulmuş otel olacak.
Uçuyorsunuz. Ne?
Oo! <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu abi?
Ben nereden bileyim?
Sen bilemezsin ki çünkü senin beynin yok. <laughs>
Asıl senin yok.
Asıl senin yok.
Nerede bakalım? Krasnodar Birliği.
Lan bir şey demedim ki.
Azakistan. Azakistan.
Lan bir şey demedim ki.
Dedin işte. Kör müsün?
Ne dedim?
Senin beynin yok. <laughs>
İyi de sen bilmedin ki.
Senin beynin yok herhalde o yüzden.
Asıl senin beynin yok.
<laughs> Nerede bakalım? Krasnodar Birliği.
Lan yeter ama.
<laughs>
Neyse onu bunu bırak da. Beni izle. Beni izle bak bak.
Uçak nerede? Binaya çarpması gerekmez mi? <laughs>
İyi de bu uçak değil ki.
O zaman helikopter al. Binaya doğru sür. Çarp.
Aa dur dur, çarptığım otel burası. Dur dur, helikopter orada olabilir mi? Ben şununla bir kaza yapabilsem. Kaza yok, yapamadım.
Al sana kaza. <laughs>
Ben de zaten bilerek kaza yapmadım. Hayda, başka araç çağıramıyorum.
Senin kafan
Ha bak, araç çağırabilmem için bu motosikletin hasar görmesi ya da yok olması lazım. Dur. Bekle, ben şimdi bunu kaza yaptırmanın bir yolunu biliyorum. Bayağı hızlanacağım.
ne? Uçağa mı çarpacaksın? Ne yapacaksın? Uçak çarpacak. Yani sen...
Huya!
Oh, hocam yine Karadeniz'e düştün.
Allah Allah! Aa! Yine Karadeniz'e düştüm ya. İyi de burada hamsi yok ki.
Hadi.
Has, dolandırıldık. Burada hamsi yokmuş. Dürümistan beni dolandırmış arkadaşlar.
Çünkü derinlere inmedi.
Saldıralım. Saldıralım Türümistan'a. Hadi Türümistan'a saldıralım. <laughs>
Azakistan. Sana nükleer atacağım. Şaka şaka.
Helikopter şöyle açılsın. Tamam. Böyle. Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar uçak kalktı.
Hayatımda ilk defa mı uçan kalkan gördüm?
<laughs> Hayır hayır.
Aa, dur, yine otele çarpacağım ve yine patlayacak değil mi?
Arkadaşlar uçak kalktı ve gidiyor.
Evet, uçak kalktı gidiyor.
Binaya geldi. Oh my god.
<laughs> Lan çok eğlenceli bina yapacağım. Çok eğlenceli.
<laughs> Bunu shorts'a koyacağım.
Bina yapacağım. Çok eğlenceli. Ama bu sefer ama bak tam zamanında helikopterden atlayarak yapacağım.
Bunu shorts.
Dur.
<laughs> Yalnız çok komik bir şey oldu.
Dur, uçak nerede?
Çok komik bir şey oldu he. Bunu belki videoya koyarım.
Çok iyi.
Yani şey shorts olarak atarım.
Ama bak bunu shorts ya da video olarak atacaksın ha.
Anladık be, anladık.
Tamam tamam.
Ses gelmediği kısmı keseceğim ama.
Allah Allah. Ha.
Tekrar seslendirebilirim belki.
Tamam. Öyle. Gideceğim. Gideceğim şöyle. Bir dakika lan. Abo yağmur yağıyor. Lan kar yağması gerekmiyor muydu lan?
Hocam! Hocam! Hocam yine kalktı lan uçak abi.
Dur bak hemen şuraya bir tane kaza yapacağım şimdi.
Arkadaşlar!
Kaza yapacağım.
Arkadaşlar uçak nereye gidiyor?
İyi izle. İyi izle, kaza geliyor.
Öğrenmek için like atın ve abone olun. Oh my god!
<laughs> Lan tam zamanında atlayacaktım ya. Dur dur olmadı. Lan yer ıslanmış.
O ne biçim gülüş lan? SpongeBob gibi gülüş. Gel.
Ben daha iyi yapıyorum.
Evet. Bak buralarda mis gibi çamur oldu. Aynı Dürümistan gibi.
Senin kafan?
<laughs> Şaka lan şaka. Ben şaka yaptım.
Peki.
Şaka lan şaka.
Atmayacağım oğlum.
Ha. <laughs> Ha şöyle adam olacaksın. Lan ne dedim bu sefer?
<laughs>
Dur dur kazamı başlatıyorum. Allah!
Arkadaşlar çok...
Oh!
<laughs> Adam kendi öldü.
Olmadı. Olmadı. <laughs> Niye olmadı?
<laughs> Azakistan beyni herhalde yere düştü. Al bakayım lan şu beyni.
Yok lan geç. Neyse bu haritadan sıkıldım. Birazcık parkur haritasına geçeceğim ben.
Sana.
Yani telefondan oynanabilen hali herhalde.
Bilmiyorum ne. Neyse. Komik şeyler yapmaya devam.
Hadi devam edelim. Yine helikopterle gideceğim ben bu sefer.
Nereye gideceğim?
Bak.
Hocam nereye gideceksin?
İşte parkurun bir köşesine şey yapıp beynimin süzgecini akıtacağım. Hadi kolay gelsin.
Niye? Sen Sünger Bob musun?
Ben ne dedim ki? Ben Sünger Bob değilim demedim ki.
Ama neden rengin öyle sarı? Yoksa
Ya zaten arkadaşlar hani gibi tuvaletteki TV Man'i durdurmanın bir yolu var.
Ebeğin ama.
Ne söyleyeyim mi?
Ne?
Tabii ki de açacağım kumandayı, açacağım oradan Netflix'i, ölecek.
<laughs> Senin kafan yok.
Zaten internet olmadık. Zaten internet olmayınca çalışmayacak zaten bu TV Man, değil mi?
Sanırım senin beynin yok.
Bir saniye. Bir şey diyeceğim. Çalışmaz. Yok. Nasıl olsun lan? O sırada TV Man çalışırım.
Azakistan az önce senin beynini çaldım.
Allah! Allah!
<laughs>
Allah! Ama dur. Bir daha yapacağım.
Azakistan az önce senin beynini çalmıştım ya. Sen de yanlışlıkla denize düştün, o çok komikti.
<laughs> Şöyle bak gideceğim. Aa rampa var. Dur dur. Rampadan atlayacağım. Yeah! Lan lan lan.
Esela.
Oh!
Dur, dur. Motosikleti seç. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. <laughs>
Azakistan o motosiklet sensin. <laughs> Ve o insan da benim.
Hadi rampadan atlasana. Hayır, hayır. Çalıştırsana şunu. Allah ölüyoruz. Hayır. Allah. Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Komik mi lan? Lan asansör, asansör dur dur. Nereye gidiyorsun asansör? Beni bırakma asansör. Boing. Bak. Şöyle çömelelim. Kanala abone olun ha. <laughs>
Azakistan'ınkiye ve benimkiye abone olun. Hadi de like atın.
Like atın.
Sus. <laughs>
Sonuç mu?
Motosiklet. Motosiklet Azakistan sus.
Arkadaşlar bizim sınıfta bir tane Muzaffer diye bir çocuk vardı. Dur. Muzaf, muz, müz, muz, muz. Muz yer misiniz? <laughs>
<laughs> Müzesi.
Müz, muz, muz, muz. Muz yer misiniz?
<laughs> Azakistan. Neden helikopter oldun?
Sen sor diye. <laughs>
Azakistan şimdi seni Karadeniz'e atmazsam adam değilim.
Tamam lan, şaka yaptım yine.
<laughs> Atacağım bak, atacağım.
Aa bak, aa bak, Dürümistan'ın dişleri.
<laughs> Senin kafan yok herhalde. O yüzden seni helikopter olarak denize atacağım bak.
Aa bak Dürümistan, bunlar ne lan?
Onlar bilmiyorum.
Vay.
<laughs>
Lan yardım edin. Bunlar beni yiyor. Bu beni yiyor.
Onlar aslında Karabistan'ın ağzıydı. Yani dişleri.
Aa, Karabistan beni yedi.
<laughs> Karabistan seni yedi. Ho, ho, ho.
Ben de onu yiyeceğim. Hiç merak etme. Mert sen meydana gel lan. Hadi Mert sen meydana gel Karabistan.
Gelmiyor. O sırada Karabistan.
Atlayacağım. Şöyle. Allah!
<laughs>
Lan nasıl ölmedim? Dur, dur lan, o kısma motosikletten gitsem ne olur lan?
Yani kendini süreceksin.
Aynen, ben kendi kendimi süreceğim ben.
Aslında ben seni süreceğim.
Çünkü sen bir sürtüksün. <laughs> Şaka lan şaka.
Azakistan seni
<laughs>
Azakistan seni motosiklet halinde denize atacağım lan. Attım.
Lan.
Allah!
Lan lan lan.
Uru bura. Yakında sinemalarda.
Ula ula. Ya, ula ula. Yakında sinemalarda.
Bak.
Yakında sinemalarda.
<laughs>
Yakında sinemalarda.
Şansa bak lan, ben nereye geldim lan?
Yakında sinemalarda.
Tamam anladık.
Yakında sinemalarda.
Lan anladık tamam.
Yakında sinemalarda.
Ay senin sinemalar nasıl?
Yakında sinemalarda.
Araba mı lan o?
Yakında sinemalarda.
Arkadaşlar şimdi araba öğüteceğim.
Yakında sinemalarda.
Araba ezeceğim.
Yakında sinemalarda.
Ne sikenalarda mı?
Azakistan. Ben seni arabaya dönüştürdüm.
Şöyle gideceğim.
Hayır, ben seni sürüyorum. <laughs>
Lan ilerle, lan ilerlesene.
Az daha denize atıyordum.
İlerle Allah.
<laughs> Az daha denize atıyordum be.
Aa kurtuldum lan. Aa kurtuldum. Yes.
Şimdi kazandık.
Lan, lan, aa!
Lan!
Lan Dürümistan öyle bakacağına niye kurtarmıyorsun lan beni? Lan Allah. Bir şey olmadı.
Böyle sürecek mi?
Aa!
Yaşıyorum.
O ne lan? <gasps> Canavar!
Azakistan.
Canavar var! Yok lan, o ne lan?
<laughs> Sensin oğlum, sensin.
Ha, he tamam, bu bizim pazarcı Numittin abi bu.
<laughs>
<laughs> Numittin abi bize 2 tane portakal, bir tane de utasma suyu.
Ya abartma ya.
<laughs> Oğlum bu ne biçim görüntü lan? Aynı Tahsin eniştemin çektiği fotoğraf gibi gözüküyorum. <laughs> Yavaş lan yavaş.
Kim arıyorsun lan? Enişteni mi?
Evet. Ama eniştem cevap vermiyor.
<laughs> Toplu eniştesi.
Bir dakika lan, benim eniştem zaten öldü. <laughs> İşte eniştem böyle öldü. Aa! Allah.
Ben
<sighs>
hava yetersizliğinden öldüm mü, ne oldu?
Beni boğdun ya az önce elinle. Kör. Senin kafana.
Boğdu mu? Benim boğacağım benim bu. Lan ben bu haritadan sıkıldım.
Bekle.
Bunların alanı mı? Yoksa futbol sahası mı?
Alt. Zombi.
Yok lan bence futbol sahası.
La.
Yo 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 futbol sahası. Yo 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 futbol sahası lan.
Evinin.
Bak nasıl gücü görsene.
Azakistan, ben oraya geleceğim.
Ne yapayım, sahanın içine gireyim mi? Sahanın içine gireyim mi yoksa uzaklara mı kaçayım?
Bilmem.
Bence uzaklara kaçayım lan çünkü ben oralarda birkaç şey bulmuşumdur herhalde.
Yalnız şey, sonraki videoda ben de oyuna geleceğim.
Ama bir şey diyeceğim, bu oyunda görüşme yok.
Peki madem online'dı.
Vay. Allah!
Peki şey.
Ah! Bak havada öldüm.
Peki senin oynadığın haritaya gelebiliyor muyum?
İşte dedim ya, bu oyunda görüşme yok ya.
Senin kafanı
Bura bura bura.
Peki arkadaş ekleyebiliyor muyuz?
Efendim?
Arkadaş ekleyebiliyor muyuz?
Lan ben en son ne dedim?
<laughs> En son ben ne dedim?
Abi bak uzakta bir tane bir su birikintisi. Oraya gideceğim. Allah!
Yoksa orası Van Gölü olmasın?
O zaman orada Van Gölü canavarı vardır ve seni beni yiyecek.
Abartma be, Van Gölü canavarı yalan.
Yok lan gerçek gerçek. Bak hatta denize gireceğim ve bak denize girdikten sonra Van Gölü canavarı beni yiyecek.
Van Gölü canavarı.
Bak denize girdikten sonra Van Gölü canavarı beni yiyecek.
Yok ya.
İyi izle.
O yalan.
Bak gördün mü?
Oğlum yalandı.
<laughs>
Azakistan.
Gördün mü? Toprak canavarı beni yedi.
Şimdi ben seni bir güzel spamlayayım. Sonra da seni denize göndereyim, gününü gör.
<laughs>
Şimdi sana vereceğim ve seni...
Oy.
Lan sanki lan bu ne ya?
Madem benimsin o zaman yürü lan denize.
Unitorek gibi her yerde. Bu ne ya? Arkadaş bu ne ya? Unitorek gibi her yerde geziyorum, tozuyorum. Neyse ben
Yürü lan denize.
girmiyorum lan denize.
O zaman seni
Ben şu futbol sahasında oynayacağım. Dur be.
bazuka var elimde. Çabuk sahile git.
Tamam gidiyorum, dur dur. Rampadan atlayıp geliyorum. Şöyle gideceğim. Allah. Dur rampadan atlayacağım. Oo! Lan.
<laughs> Hoppa.
Aa!
<laughs>
Oh, ya. Oh, çok şükür yaşıyorum.
Ne yaptın lan Azakistan? Şimdi seni gerçekten denize atacağım. Bekle lan.
Lan, lan dur dur sahile gidiyorum tamam ne abi sakin ol.
<laughs> Artık ben seni sürüyorum.
Ayrıca bu motosiklet mavi renk aynı sen. <laughs>
Hayır aynı sen. <laughs>
Hayır. Hayır aynı sen.
Hayır sen.
Asen.
Sensin lan o.
Asen. Asıl sen.
Sensin lan.
Sensin.
Sensin lan. Çabuk sahile git ve kendini sahile at.
Sensin. Lan sahile yaklaştım ya zaten.
O zaman kendini denize at.
Bu ne ya? Bir şey diyeceğim. Ben niye unitörek gibi her yerde geziyorum ya?
Sence neden?
Çünkü sen bir unitoreksin.
Hayır sensin.
Sensin.
Sensin olan ornitorenk.
Sensin. Neyse onu bunu bırakalım da sahile gidelim. Oo mis gibi burası resmen bir Samandağ.
Yok.
Samandağ kumsalı gibi burası.
Yok orası benim popom.
Aa, o zaman bu su senin idrarın mı oluyor? <laughs>
Şakaydı oğlum. Yan.
Abi bir saniye lan bak burada bir yol var.
Bir de <gasps> oradaki Azakistan pipisi mi?
Oraya gideceğim. Dur dur. Ne diyorsun oğlum? Sonra ben şu yoldan gideceğim ben. Bakalım bu yol nereye gidiyor.
<laughs>
Tamam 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 tartışmayalım daha fazla. Onu bunu bırakalım da işe odaklanalım. Lan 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 ne dedim?
Bu iş mi?
Çişe odaklanalım dedim.
<laughs>
<laughs> Yani yaptığımız çişe odaklanalım dedim herhalde. Ha dur dur bak ben şuraya.
Ben seni çişe atmayı yani. Ben seni suya atmazsam göreceksin.
Ben şöyle gideceğim. Allah!
Bismillah.
<laughs> Neyse yaşıyorum yaşıyorum tamam.
Hayır ben yaşıyorum.
Hayır sen yaşıyorsun.
Hayır sen.
Evet ben yaşıyorum.
Şimdi bak suya girdikten sonra bak orada Van Gölü canavarı beni yiyecek. İzle. Dur yemedim. Dur gidemedim.
Lan!
Bak orada Van Gölü canavarı var. Bak sana göstereyim.
Lan!
Bak hemen şurada bir tane Van Gölü canavarı var.
Yok ya, o abartma.
Bak göstereceğim sana.
Şimdi seni göle atacağım. Ha ha ha.
O kadar emin olma çünkü.
Atıyorum. Hoppa.
Aa! İlk ben seni denize attım.
Hayır, ilk ben seni denize attım.
Hayır.
Hayır sen.
Hayır. Bana ne?
Hayır sen attım.
Ya bana ne ya?
Üf, tamam.
<laughs> Neyse helikopterle gideceğim. Şöyle. İyice yükseleceğim ben şöyle. Biraz daha yüksel. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Şimdi ben Azakistan'a şaka yapacağım.
Şöyle.
Ama öncelikle mesaj yazmalıyım hemen.
Bak. Ben biraz fazla mı yükseldim lan acaba?
Bekleyin.
Neyse. Aşağıya uçalım.
Ha.
Peki.
Oldu. Lan.
Helikopterle, Allah helikopterle beraber gidiyoruz.
Tamam.
Allah kahretsin. Dur dur. Oradan helikopterin nereye düştüğünü izleyeceğim.
Bu var. Tamam. It's spam time.
Oradan helikopterin nereye düştüğünü bakacağım. Nereye düştü bu helikopter? Gören var mı? Lan? Dur lan bu Dürümistan gitmiş bana. Among Us. Lan atma atma, oyunumu mahvediyorsun.
Lan tamam dur.
Ya Dürümistan ya.
<laughs>
Allah!
Şimdi
Çok sert bir duvara çarptım.
biraz daha göndermeye <laughs> devam edelim.
Ya atma atma atma. Ya atma ya, oyunumu mahvediyorsun.
Biraz troll yapayım ya. Bir saniye.
Neredesin sen?
Lan dur dur dur. Hayır hayır hayır, bir daha yapmayacağım. Hayır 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 hayır. Hayır bir daha yapmayacağım. Hayır hayır hayır.
Atıyor muyum?
Hayır bir daha yapmayacağım.
Gel lan gel.
Hayır.
Gel lan gel bak, bu oyunu sana da yükledim. Al bak. Bu oyunu sen de yükle lan, çok güzel.
Lan.
Vay. Bu. Ne? Ne kadar da güzel atladım lan. Ben şu rampadan atladıktan sonra ben kapatacağım. Dur şöyle geri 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 gideceğim. Bakın şimdi. Rampadan atladıktan sonra aramayı bitireceğim ben. Şimdi. Ayak hala kayıtta değil mi? Bak Dürümistan atma atma, bak şeyimi mahvediyorsun. Öf. Diyeceğim. Allah! Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Dur lan, ben yanlış rampadan şey yaptım lan. Dur. İneyim şöyle.
Bak Dürümistan atma atma bak şeyimi mahvediyorsun.
Kayıtı bitireyim mi?
Dur bak. Bak şuradaki hemen şuradaki rampadan atladıktan sonra videoyu bitir.
Okey.
Hazır mısınız?
Yok. Şaka şaka.
Şimdi. Dur dur. Nerede? Neredeydi şu?
Hadi lan yürü.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.